E-tebligat görüntüleme işlemi. Zaman zaman cep telefonumuza G İ B e-tebliğ başlığını taşıyan mesajlar gelmektedir. Bu videoda bu şekilde mesaj geldiğinde e-tebligat sistemine nasıl giriş yapılacağını ve sistemden e-tebligat belgelerine nasıl bakılacağını anlatmaya çalışacağım. Sisteme kolay giriş yapılabilmesi için Gelir İdaresi Başkanlığı'nın uygulamasının akıllı telefonlara indirilmesi gerekmekte. Android tabanlı cep telefonlarında Play Store'dan bu uygulama indirilebilir. Uygulamaya girmek için ikonun üzerine çift tıklıyoruz. Karşımıza Dijital Vergi Dairesi başlığını taşıyan bir ekran geliyor. Sisteme kullanıcı girişi kısmından veya E-Devlet ile giriş yap kısmından giriş yapabiliyoruz. Kullanıcı girişi kısmına tıkladığımızda yeni açılan ekrana T C numaramız, vergi numaramız veya daha önce almış olduğumuz kullanıcı kodu ve hemen altına da şifre bilgisi girildikten sonra Dijital Vergi Dairesi giriş yazısını tıklayarak giriş yapabiliyoruz. Şayet daha önce kullanıcı kodu ve şifre almamış isek ekranın altındaki E-Devlet ile kayıt ol yazısını tıkladıktan sonra gerekli işlemleri yapıp kullanıcı kodu ve şifre edinimi yapabilmekteyiz. Ana ekrandayken ben E-Devlet ile giriş yap seçeneğini kullanarak giriş yapacağım. Tıklayarak işleme devam ediyorum. T C numarası ve E-Devlet şifresi giriş yapıldıktan sonra giriş yap yazısını tıklıyoruz. Cep telefonumuza gelen şifre bilgisini S M S kodu doğrulama kısmına girdikten sonra giriş yap yazısını tıklıyoruz. Yeni açılan ekranda ekranın sol üst kısmında ad, soyad ve T C bilgimiz çıkmakta. Hemen altında da vadesi geçmiş borçlar, vadesi gelmemiş borçlar ve toplam borçları gösteren kısım karşımıza geliyor. Şayet borç ayrıntılarını görmek istersek ilgili kısımlara tıklayarak borcumuzu görebiliyoruz. Bu ekranın hemen sağ en alt kısmında e-tebligat yazısı bulunmakta. Tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Açılan yeni sayfanın en üst kısmında ekrandaki kurum seç yazısının altındaki Gelir Dairesi Başkanlığı yazısını tıkladığımızda farklı kurumların yer aldığı bir liste karşımıza çıkıyor. Bu sistem üzerinden devletin farklı kurumları bize e-tebligat gönderebilmektedir. Örneğin vergi borçlarından dolayı Gelir İdaresi Başkanlığı tebligat gönderebilirken defter incelemelerinden dolayı Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı da tebligat gönderebilir veya trafik cezalarının tebligatları İçişleri Bakanlığı tarafından yapılabilmektedir. Hemen aşağıda belge türü kısmında hepsi yazısını tıkladığımızda lokal belli bir konuyla ilgili sorgulama yapabileceğimiz gibi hepsi seçeneğini seçerek tüm sorgulamaları tek bir ekrandan yapabiliyoruz. Hemen tebligat tarih aralığı kısmına tarih aralığı girerek de belli bir dönemi sorgulayabiliriz. Aşağı doğru devam ettiğimizde Örneğin son gelen tebligat gönderme tarihi üç Ekim, tebliğ tarihi sekiz Ekim. Elektronik tebligatlar sisteme düştükleri tarihi takip eden beş gün sonra resmi tebligat yapılmış olarak kabul edilir. Dolayısıyla ödeme emri sekiz Ekim tarihi itibariyle mükellefimize tebliğ edilmiş. Hemen alttaki belge indir yazısını tıkladığımızda gelen tebligatı görüntüleyebilmekteyiz. Yeni açılan ekrandaki aç yazısını tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Tebligatı görüntülemiş bulunmaktayız. Tebligat ekranını büyüttüğümüzde sol üst tarafta gönderen kurumun adı yazmakta. Hemen altta vergi kimlik numarası, şayet bir gerçek kişi ise T C kimlik numaramız ve ad soyadımız veya tüzel kişiliklerde ünvan bilgisi yer almakta. Daha aşağıya indiğim türü kısmında borcumuz olan vergi türünü görmekteyiz. Her vergi tanımının bir kodu bulunmakta. dokuz bin otuz dört kodu motor taşıtlar vergisinin kodu. Dönem kısmında borcun dönemi belirtilmekte. bir iki bin yirmi üç on iki iki bin yirmi üç yani iki bin yirmi üç yılına ait bir borç ve taksit kısmında da ikinci taksidin ödenmediği bilgisi yer almaktadır. Hemen yan tarafta vadesi kısmında borcun ödenmesi gereken tarih yazmakta. Ait olduğu plaka kısmında da hangi araca ait borç var ise o plaka bu kısımda çıkmaktadır. Tutar kısmında ise borcumuzun ana parası yer almaktadır. Cep telefonumuza gelen mesaj üzerine sisteme giriş yaptığımızda ana ekranda bir borç görünmüyor ise muhakkak diğer kurumları da tebligat sistemi üzerinden sorgulama yapmak gerekir. Kurum seç kısmından farklı kurumları sorgulayabiliriz. Örneğin İçişleri Bakanlığı sekmesini seçtiğimizde ekranda görüldüğü gibi tebliğ tarihi yani gönderim tarihi on sekiz on bir olan, tebliğ tarihi yirmi üç on bir olan beş gün sonrası bir tebligat gelmiş. Yani trafik para cezası tebligatı gelmiş. Okundu yazısını tıklıyoruz. Ekranın sol alt tarafındaki aç yazısını tıkladığımızda tarafımıza tebliğ edilen trafik tebligatını görüntüleyebiliyoruz. Görüntülediğimiz belge trafik idari para cezası karar tutanağı başlığını taşıyor. Ekranın hemen sağ tarafında toplam ceza tutarı. Belgeyi büyüttüğümüzde belgenin sağ üst tarafında seri no ve hemen altında sıra no bulunmakta. Toplam ceza tutarı dokuz yüz elli bir lira ve tespit edilen hız seksen yedi kilometre. Daha aşağıda da aracın plakası ve cinsi markası bilgileri yer alıyor. Bu tür trafik cezaları tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içerisinde ödenmesi halinde yüzde yirmi beş indirimli ödenebilmektedir.
Örnek uygulamada görüldüğü gibi eğer Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından cep telefonumuza bir mesaj gelmiş ise sadece vergi borcunu sorgulamamız yeterli değil, diğer kurumlardan da bağlayıcı tebligatlar gelmiş olabilir. Diğer seçenekleri de sorgulama yapmak gerekiyor.